Sonra sen yoluna, o yoluna, bir daha da zaten o kişiye ulaşamazsınız. Bu araba yatak sarmış. Gördünüz mü? Sonra F otuzdan da bıkarsın, F otuzdan da sıkılırsın. Hiç fark etmiyor. Ben B M W'ye niye bindim dersin. Herkese merhabalar değerli dostlar. Bugün hepimizin en çok isyan ettiği bir konuyla sizlerleyiz. F on, F otuz, N kırk yedi, yüz seksen dörtlük motorlar. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmayı, merak ettiklerinizi bu yorumun altına, bu gönderin altına yazmayı unutmayın. Konumuz ne arkadaşlar? İki aracımız var. Daha doğrusu iki motorumuz var. İki tane motordan hangisini seçersiniz? En can alıcı nokta bu. Temiz olanı mı seçersiniz yoksa pis olanı mı seçersiniz? Yani büyük ihtimalle hepinizin seçeceği motor bu fabrikadan daha yeni çıkmış motorumuz olacak. Ama hayatımızda gözümüzün gördüğünün ne kadar önemli olduğu ama bu konularda o kadar önemsiz olduğundan bahsedeceğim. Siz aslında bu motoru aldığınız zaman bu motorda şöyle bir sorun var. Hemen size şöyle gösterelim. Filtreyi çekebilecek miyiz? Filtreyi çekmemiz lazım. Sizin o seçtiğiniz cam gibi motorumuzun içi görünüyor mu? Tamam bak. Bu araba yatak sarmış. Gördünüz mü? Yani siz bu motoru seçtiğiniz zaman gözle güzel olarak gördüğünüz şeyin sonucu bu. Bir de sizin seçmediğiniz pis olanın hemen size şöyle filtresini gösterelim. Bir de hiç almayacağınız, gözle gördüğünüz zaman yüzünüzü ekşilteceğiniz, yüzünüzü çevireceğiniz motorun içine bakın. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi hemen şöyle filtremizi de takalım. Şimdi arkadaşlar bu sadece motorlarla alakalı değil. Çıkma motoru aldığınız zaman, önce bunlardan bahsedeyim. Çıkma motor aldınız. Motorda bakmanız gereken ilk nokta bak N kırk yedi, yüz seksen dörtlük, yüz yetmiş yedilik, iki yüz on sekizlik hiç fark etmiyor. Bakmanız gereken ilk nokta filtre. Hemen abi motoru indirdin. Filtreyi çıkardın. Filtrenin arasında çapak var mı bakıyorsun. Filtrede çapak yok. Okey. Tamam, bu iyidir. Niye? Çünkü filtrede çapak olması motorun ya yatak sardığını ya da yatak sarmaya başladığını gösterir. Diyelim ki bir çapak yok. Ama filtreye şöyle bir baktınız. Filtre daha sıfır, daha yeni takılmış. Bakın bu bu şekilde çıkma motorlardan bahsediyorum. Yani bu şekilde aldığınız arabanızda almak istediğiniz motorlardan. Baktınız filtre sıfır. Ya bu filtre tertemiz dediniz. O motordan uzak durun.
Filtresi temizse eğer çıkma motorun, o motordan uzak durun. Çünkü niye? O arkadaş size bu motoru satmak için size yalan atıyor. Çünkü çapak olmuş bu filtreyi yeni filtreyle değiştiriyor. Size bu motoru satacak. Sonra sen yoluna, o yoluna, bir daha da zaten o kişiye ulaşamazsınız. Gelelim F on veya F otuz almaya niyetlendiniz. F on veya F otuz aldığınız zaman da önce bakın bu arkadaşlara tek sorunu, bu arabaların tek sorunu yatak sarması. Bu arabanın yatak sarmasında en büyük sebebi bakımsızlık. Yani siz bunun yağ pompasını, zincir setini değiştirmezseniz, yataklarını eğer gerektiği halde değiştirmezseniz sorun ne olur? Yatak sarmasıyla karşılaşırsınız. Çünkü bunların her yüz binde bir, her yüz binde bir bunun yağ pompasını, zincir setini, gerekirse yataklarını değiştirmeniz gerekiyor. Bunu yapmazsanız bu arabalar yatak sarar. Diyelim ki gittiniz arabayı aldınız. Arabayı aldığınız zaman hemen ilk başta filtresine bakın arkadaşlar. Eğer bu araba yatak sarmaya başlıyorsa filtreden belli eder kendini. Hemen filtreyi sökün kardeşim, arasına bakın, çapak varsa o arabadan, o F ondan, F otuzdan uzak durun. Yoksa elinize alırsınız, bir hafta sonra beni ararsınız, dersiniz ki Özgürcan <laughs> bana bir tane N kırk yedi lazım. Ama maalesef ki sonuç bu. O yüzden F otuz, F on aldığımız zaman X beş, X üç yani N kırk yedi motoru olan her arabada bunu yapmanız lazım. Yapmazsanız çok büyük masraflara yol açarsınız. Sonra F otuzdan da bıkarsın, F otuzdan da sıkılırsın. Hiç fark etmiyor. Ben B M W'ye niye bindim dersin ama şöyle de bir gerçek var. N kırk yedi motorlar bugüne kadar verdiğim tüm N kırk yedi motorlar için konuşuyorum. Ve diğer arkadaşlar için de aynı şey geçerlidir. Bu motoru tek noktaya satarız, yatak sarması. Tek sorunu yatak sarar. Siz bunun zincirini, yağ pompasını yüz bin kilometrede bir değiştirin. Bak o kadar da iddialı konuşuyorum. Milyon kilometre yaparsınız. Bu motorlar o kadar dayanıklı çünkü sattığım iadelerden gelenlerin hiçbirinin, bak hiçbirinin bu motorlarda sorun, yani yat, hararet yaptı, yok enjektör işledi gibi bir sorun yok, turbo da sıkıntı var diye hiç karşılaşmadım. Tek sıkıntı abi arabanın yatak sarması. O da niye? Yağ pompası, zincir seti. Bitti. yüz binde bir F on, F otuz aracınızın zincir ve yağ bakımını, zincir setini, yağ pompasını değiştirin. Yağ bakımını da hiçbir şekilde aksatmayın. Diyelim ki yağcı size on bin kilometrede veriyor. yedi binde değiştir abi. sekiz binde değiştir. Çünkü bu arabalar nazik bir araba. Nazikliği de sadece zincir ve yağ pompasından geçer. Yani yatak sarmasından. Başka bu arabayı, motoru öldüremezsin. Ömürlükte bin. Yani F otuzdan F ondan korkmayın. Bakımsız arabadan korkun. Bakımsız arabaya gelirsen aman. Bak ocağına incir ağacı diker bu motor. Dersin ki ben B M W'ye niye bindim?
O yüzden arkadaşlar anlattıklarımı dikkatli yaparsanız bu arabalardan hiçbir şekilde isyan etmezsiniz. Çok da keyifli bir şekilde binersiniz. F onu da F otuzu da çok güzel. X beşi de güzel, X üçü de güzel. B M W çok ayrı bir klasman. Yani binenlerin için ayrı bir, ondan inemezsiniz. Şahsen ben de aynıyım. İlk başta kötü bakıyordum falan ama bakım yaptığınız zaman bunlara ömürlük binersiniz. Bizleri de takip etmeyi, aranızda motor şanzıman lazımsa da bizimle iletişime geçmeyi, merak ettiklerinizi de bu gönderin altına yazmayı unutmayın. Merak ettiğiniz araba motorlarıyla alakalı da bu gönderin altına yazarsanız o motorlarla da alakalı sizlere dilimizin döndüğünce bilgiler paylaşmaya çalışırız arkadaşlar. Yerimiz de Manisa Soma'da. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan Soma'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. F on ve F otuz kötü değildir. Kötü kullanıcısı, bakımsız kullanıcısı vardır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.